Arkadaşlar selamlar. Umarım iyisiniz. Venüs batı ufkundan güneş battıktan sonra bize el sallamaya başladı. Görülmeye başladı. Ve bu gözlemi yıl sonuna kadar yapabileceğiz. Açık havalarda her akşam, bakın yıl sonuna kadar yaz boyunca ve sonbahar boyunca, hatta Aralık ayını da katabiliriz. Yıl sonuna kadar Venüs'ü yukarıda güneş battıktan sonra, bakın şurası batı ufku, güneş batmış, kızıla çalmaya başlamış. Hemen yukarıda Venüs'ü görebiliyoruz. Venüs'ü tam tepede göremezsiniz. Her zaman ya doğu ufkunda ya batı ufkunda olur. Doğu ufkundayken sabah görebiliriz, gözlemleriz. Batı ufkundayken de akşam güneş battıktan hemen sonra, ki bakın daha henüz diğer yıldızlar görünmüyor. Ancak Venüs el sallamaya başlamış, görülebiliyor. Ayırt etmek kolay. Yani diğer yıldızlar göründükten sonra da ayırt etmek kolay. Çünkü batı ufkuna baktığınızda göreceğiniz en parlak şey, en parlak gök cismi Venüs. Bunu nasıl açıklayabiliriz astrolojiyle, onu da belirteyim. <clears throat> Güneş 19 derece ikizler, bakın şu ana ait Astro.com'u açtım. Venüs 8 derece yengeç. Yani astrolojiyi bilenler bilir. İkizler yengeç, koç boğa, ikizler yengeç, aslan, bu sıralamayla gider burçlar kuşağı. Bu burçlar kuşağında İkizler burcu önde, Yengeç burcu onun hemen arkasındadır. Yani Güneş önde, Venüs bakın yengeçte onun hemen arkasında demektir. Bu da şu anlama geliyor. Güneş önde, Venüs hemen arkasında. Yani bakın Güneş burada, Güneş önde ve batmış. DSC noktası batı ufkudur. Bizim görüş alanımızın ötesidir. Ve batmış. Venüs ise daha henüz görüş alanımızdan çıkmamış. Yani saat 21.34 şu anda 9 Haziran 2021 akşam 21.34. Bakın doğum haritasında DSC'nin biraz üstünde Venüs. Şu an onu görebiliyoruz. Ben az önce hemen kontrolünü yaptım. Balkondan onu gözlemleyebiliyorum. Hatta video yüklendikten sonra da bir bakıp bakabilirsiniz. Çok uzun bir video olmayacak çünkü hızlıca yüklenir diye tahmin ediyorum. Ha diyelim bu akşam göremediniz, sorun değil. Tekrar ediyorum. Yıl sonuna kadar havanın açık olduğu, bulutlu olmadığı her akşam güneşin batışından hemen sonra bir saat kadar, yarım saat, bir saat, 1,5 saat kadar Venüs'ü gözlemleyebiliriz. Sonra ne olacak? Hani saatlerce bütün gece boyunca gözlemleyebiliyor muyuz? Nine. Çünkü güneş Venüs'ün hemen peşinden ufkun ötesine geçer. Güneşle Venüs arasındaki mesafe çok fazla olmuyor biliyorsunuz. Öyle olduğu için şuralarda, yani Venüs'ü şuralarda, şu hani klasik 9. ev, 10. ev, 11. ev hattında gözlemleyemeyiz. Batı ufkundayken 7. ev, 8. ev hattında Venüs'ü ancak gözlemleyebiliriz. Bu işin astrolojik ve astronomik boyutuydu. Yani Venüs Güneş'ten sonraki burçta olduğunda batı ufkunda gözlemlenir. Venüs Güneş'ten önceki burçta ise o durumda da doğu ufkunda ve güneş doğarken sabah yıldızı olarak gözlemlenir. Bu işin teknik bilgisi ve astroloji ile astronominin de bağlantılı olduğunun bir kanıtıdır. Astroloji ve astronomi bağlantılıdır ve bu bir kanıttır. Burçlara bakarak, gezegenlerin yani Güneş'in ve Venüs'ün burçlarına bakarak biz Venüs'ü ne zaman, sabah mı göreceğiz, akşam mı göreceğiz, ne kadar göreceğiz bilebiliyoruz. Bakın bu bir öngörüdür. Hodri meydan. Aylarca göreceğiz. Venüs'ü Haziran ayında başladık görmeye. Aylarca, çünkü Venüs Güneş'ten sonraki burçta olacak yıl sonuna kadar. Peki işin bir de romantik kısmına gelelim ya da bilimsel, ona siz karar verin. Deniz Kaya sayesinde biliyorsunuz Light Around the Moon kanalı var. Deniz Kaya'nın arkadaşım ve onun sayesinde tanıştığım, tanıdığım Santos Bonacci var ve Deniz Kaya bu adamla ilgili ve bunun gibi bir video hazırlığı yapıyor. Daha önce de bunun duyurusunu yapmıştı. İnşallah birkaç güne bekliyorum, sabırsızlıkla bekliyorum. Kısaca Santos Bonacci sadece bir astrolog değil. İşin dini boyutundan bakıyor, felsefi boyutunu alıyor, astronomik boyutunu alıyor. Pek çok olguyu birleştirerek kendince bir tarz oluşturmuş. Olaya geniş bakan, sadece astroloji açısından değil, geniş bakan ilginç bir insan. İlginç bir kafa yapısına sahip. Her neyse, videolarından birinde diyor ki, bakın doğru yanlış bilmiyorum. Benim açımdan henüz bu bir teori. Çünkü daha henüz gözlemlemedim ama ilginç ve sizinle de paylaşmak istedim. Güneşe bakın diyor. Güneş bilinçtir, farkındalıktır diyor astrolojide. Doğru mu? Doğru. Güneş bilinçtir, ay bilinçaltıdır. Okey. Bize güneşe bakmamamız, gözlemlemememiz, hatta güneşe çıkmamamız söylenir. Bu diyor insanları aptallaştırmak için yapılmış bir söylentidir. Öne çıkarılmış bir şeydir. Güneşe ya sabah saatlerinde doğarken hani tam bir Öğlene doğru artık gücünü arttırıyor ya, bakmak zor olur. Demek istediği o ışınlarının gücünün hafif olduğu sabah saatlerinde yeni doğarken ya da akşam saatlerinde batmak üzereyken o alçalıyor, düşüyor ya, uzaklaşıyor bizden. O seviyede güneşe doğru gözlerinizle bakabilirsiniz. Tabii ki bu 10-15 saniye gibi bakmaya çalışın şeklinde bir önerisi var. Ben uygulamaya başladım. Hatta <laughs> öğlen saatinde de denedim. Şakır şakır gözümden yaş geldi ki doğal. Bunun amacı bilinçte bir farkındalık artışı, bilinç artışı, şuur artışı şeklinde değerlendiriyor. Hatta adam daha da ileri gidiyor. Adamın dedim ya kafa normal değil. Yani bizim büyük melekler olarak tabir ederiz ya, işte Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil şeklinde büyük meleklerden büyük melekleri biliriz dinlerde. Adamın söylediğine göre güneş aslında Mikail. Yani doğa olaylarının tamamen güneşle bağlantısı var ve güneş bilinçli bir yapı, bir varlık aslında ve Mikail meleği, dindeki Mikail meleğinin karşılığının güneş olduğunu söylüyor. <laughs> O kadar bilmiyorum. Yani işin o kısmını <clears throat> detaylı düşünmedim. Sadece bir yay burcu olarak benim bakış açım aa lan falan deyip üzerinde çalışmak, üzerinde durmak, şöyle bu konu bir kenarda dursun demek olur. Peki, fakat şu aklıma geldi. <clears throat> İşin Venüs'le olan bağlantısı. Yani bu teoride bir doğruluk payı varsa ben de şöyle düşündüm. <clears throat> Ki ben enerji bilimine inanan bir insanım. Gezegenlerle, transitlerle insanların uyumlanması gerektiğine inanan bir insanım. Bununla ilgili bazı videolarda yapmıştım hatırlarsanız. İzleyenler hatırlayacaktır. Öyleyse aklıma şu geldi. Ki Venüs gayet gerçekten bir fotoğraflık kareler verebilecek, yani bir güzel bir manzara ile birlikte güneşin batışının akabinde gayet güzel bir fotoğraf sunabilecek parlak bir gezegen. Bunu gözlerken, onu gözlemlerken aynı zamanda ilişkiye niyet etmek. Mevcut bir ilişkiniz varsa Sorunlar varsa bu sorunların çözülmesine niyet etmek. Bir ortaklığınız vardır, sorunlu bir ortaklık. Sorunlu bir ortaklığın çözülmesine, çözümlenmesine niyet etmek. İlişkiniz yoksa bir ilişkiye, bir aşka niyet etmek için bence Venüs'ün bu gözlemlendiği bu saatleri yakalamak, tabii vaktiniz olduğunda, yani her gün olması da şart değildir illaki. Teorik olarak en azından uygundur diye düşünüyorum. Yani bir günün içerisinde dua edecekseniz, niyet edecekseniz, aşk üzerine, ilişkiler üzerine özellikle. İşin parasal kısmı, evet Venüs'ün parayla da ilişkisi var. Özellikle ortaklık ilişkileri, parasal ortaklıklar daha Venüs'le ilişkilidir. Bakın şu an Venüs'ün bulunduğu konum doğum haritasındaki 7. ev konumu. Niye? DSC ufku dedik yani. DSC şuradan göstereyim tekrar. Bakın 7. ev, DSC 7. ev. Venüs şu an 7. evde. Dolayısıyla Venüs'ün güçlü olduğu, zaten ilişkili olduğu, doğal yöneticisi olduğu yer burası. Şu alan. 7. ev ufuk noktası. Batı ufku diyelim. Dolayısıyla Venüs'ün güçlü olduğu ve size göründüğü, kendini gösterdiği o süreçte, o Venüs'ün batış sürecinde yıl sonuna kadar müsait oldukça aşk dileyebilirsiniz. Bir ilişkiniz yoksa sağlıklı, mutlu bir ilişki dileyebilirsiniz. Dediğim gibi bir ilişkiniz var ama sorunlu, sorunlar var. Bunların çözümlenmesini, çözümün kolaylaşmasını dileyebilirsiniz. Buna niyet edebilirsiniz. Bunun duasını edebilirsiniz. Tabii ki burada dua derken şunu demiyorum. Hani Santos Bonacci'nin dedi yani işte o melek onlar işte filan dedi. Ben şunu demiyorum işte hani bir putperest gibi ey Venüs yalvarırım bana aşk getir filan, nine. Hani ben inançlı bir insan olarak Allah'tan istiyoruz. Ki Santos Bonacci'nin mantığına göre o onu kaderi mutlak olarak değerlendiriyor. Her neyse, yabancı dili olan o adamın bu <laughs> ilginç sıra dışı fikirlerini ve astrolojiye bakış açısını merak edenler açıp izleyebilir. Kanalı var, gösterdim. Mr. Astroteoloji. Burada tekrar diyorum, bir puta tapar gibi, bir puttan ister gibi değil. Yani öyle bir bakış açısıyla değil. Ey Venüs bana sevgili ver falan değil. Öyle bir şey değil. Benim demek istediğim, niyet ederken, bir şey isterken, yani bir ilişki, bir aşk isterken, bunu yani ister kağıda yazarak, ister bir balkonunuzda, camınızda Gözleyerek, Venüs ile senkronize olarak belki de tebessüm ederek içinizden 1-2 dakikalık bir dua, bir niyet de bulunabilirsiniz. Bunu son olarak şunu söyleyeyim. Bu tür dua ve niyetlerde hani çekim yasası kitaplarında falan okumuşsunuzdur. Biraz detay iyi olur. Sadece ben aşk istiyorum. Aslında kolay değil mi? Ben aşk istiyorum. Tamam aşk istiyorsun da nasıl bir aşk? Hani karşılıklı mesela aşık olursun, karşılıksız olur, tek taraflı, üzülürsün. Ve aşık olursun, karşı taraf sıkıntılı olur, anlaşamazsın, üzülürsün. Yani o da seni sever ama kişilik probleminiz olur, üzülürsün. Ve aşık olursun, o da seni sever ama arızalı değildir, o da iyi bir insandır ama ortak ilgi alanlarınız yoktur. Yani bir süre birbirinizin gözlerine böyle bön bön romantik romantik bakarsınız ama konuşacak bir şey olmayınca ilişki ilerlemez, sohbet muhabbet ilerlemez. Ne olacak, ne yapacağınız? Biraz detay. Ne gibi? İşte ya fizikseli boş verin. Fiziksel detay, sarışın olsun, esmer olsun, onları boş verin. Detay yani nedir? Kişiliğiyle ilgili biraz detay. Sizin kişiliğinize uyumlu olması. Başka ortak ilgi alanlarınız, konuşabileceğiniz, birlikte hayatı paylaşabileceğiniz ortak ilgi alanlarınız olması. Atıyorum astroloji konuşabilmek ya da seyahatler, işte politikse, politika ise politik konular, manevi konular, bilimsel konular, konuşabileceğiniz ortak en azından 2-3 temel konunun olması. <clears throat> İçinde saygının da olduğu, karşılıklı sevginin, saygının olduğu, sadakatin olduğu mutlu bir beraberlik gibi gibi, artık o sizin ayrıntıları siz belirleyin. Bir ilişkiyi niyet etmek, dua etmek için Venüs akşamlarını kullanabilirsiniz. Onu gözlemleyerek camınızda, balkonunuzda, dışarıda Venüs'ü gözlemleyerek bu tür bir niyet, bir duada bulunmak ben en azından bir zararı olacağını düşünmüyorum. Yani teorik olarak söylüyorum ama şunu da biliyorum ki dua ve niyetin enerjisine inandığımı daha önceki pek çok videolarda belirtmiştim. Bazı videolarda uzun uzun anlattım. Doğru zamanın uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum. Bu Venüs'ü gözlemleyebileceğiniz akşamlar. Evet, bu kadar yeterli. Görüşmek üzere.